Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 2. Sarkaç ve Üçüncü Kuvvet üstüne bir not. Bildiğiniz gibi sarkaç hep karşıtlar arasında gidip gelir. İster hayat olaylarında olduğu gibi harfiyen, savaş ve barış, yaz ve kış gibi, ister psikolojik olarak sevgi ve nefret arasında. Gurdjieff bir zamanlar insanda üçüncü kuvvet eksiktir demişti. Her şeyden önce şuurlu bir varlık olmak üzere yaratılan insanın kendindeki karşıtlıklar arasında gidip geldiğini ve hayattaki karşıt olayların salınımı tarafından yönetildiğini kastetmekteydi. Örneğin savaş başlar ve onun tarafından idare ediliriz. Bay Uspensky bu savaştan birkaç yıl önce insanların değişen olaylar tarafından nasıl idare edildiklerini kavrayamadıklarını ve her zaman özgür olduklarını hayal ettiklerini söylemişti. Onlar barış döneminde koşullar ne olursa olsun bir daha asla savaşmayacaklarını söylerler ve diyerek eklemişti. Yeni bir savaş başladığında kendilerini daima haklı çıkarır ve neden bu şekilde davranmak zorunda olduklarını, yani neden başka şekilde davranamadıklarını açıklarlar. Gurdjieff bu çalışmayı öğretirken henüz şuurlu olmadığımızı ama şuurlu olabileceğimizi ve bunun için yaratıldığımızı her zaman vurguladı. Bazen bunu bir insanın üçüncü kuvvette şuurlu olmadığını söyleyerek açıklardı. Bir konuşmasında gelişebilmek için herkesin üçüncü kuvveti hayatına taşıması gerektiğini söylemişti. Çalışmanın getirdiği tanıma göre bütün tezahürler aktif, pasif ve nötrleştirici kuvvet olarak adlandırılan üç kuvvetin eyleminden doğar. Aktif ve pasif kuvvet birbirinin karşıtıdır ve birbirini iptal ederler. Newton'un hareket kanunlarından birinde bilimsel olarak ifade edildiği gibi her kuvvet için eşit ve karşıt bir kuvvet vardır. Bu kanun elbette ki ortaya konulduğu şekliyle doğru değildir çünkü her şey böyle olsaydı hiçbir şey gerçekleşemez, hiçbir şey hareket edemezdi. Newton her kuvvet için zamanda er geç bir eşit ve karşıt kuvvet olduğunu eklemiş olsaydı, Einstein'in dördüncü boyut olarak zamanı fizik çalışmasına dahil etmesi muhtemelen gerekmeyecekti. Ama günümüzde fizik yeni zaman faktörünü hesaba katsa bile, sarkacın karşıtları arasında etkili olan bir üçüncü kuvvetin bulunduğu fikrine gerçek anlamda erişememiştir. Çalışmada üçüncü ya da nötrleştirici kuvvet birçok farklı biçimde tanımlanır. Bu tanımlardan biri bunun evet veya hayır, aktif veya pasif arasında etkili olan ve her ikisinden bağımsız bir şey üreten bir birleştirici güç olduğudur.
İstatistik biliminde ortalamaları esas alan kanunların bulunduğunu bilirsiniz. Örneğin insanların yüzde şu kadarının 50 yaşında ya da 60 yaşında öldüğü hesaplanır. Çok büyük rakamları esas alan bir istatistiksel kanun formüle edilir ve sağlık sigortası sisteminin tamamı buna dayandırılır. Milyonlarca gaz molekülünün içinde belirli bir yöne giden gaz moleküllerinin sayısını ve diğer yönde giden gaz moleküllerin sayısını ortalama olarak hesaplayabilir ve sonuçta gazların basınç ve ısıya maruz kaldıklarında nasıl davrandıkları hakkında kanunlar oluşturabilirsiniz. Ama bu tür kanunlar çok büyük rakamları esas almalıdır ve almaktadır ve böylece istatistiksel olarak nitelenirler. Bir metal parayı milyon kez fırlatıp ortalama olarak kaç kez yazı, kaç kez tura geldiğini hesaplarsanız az çok bir dengeyle karşılaşırsınız. İstatistik bilimi aslında her şeyde bir denge olduğu fikrinden türetilmiştir. Bir başka deyişle sarkaç kanununa dayanmaktadır. Ama hayatta, kendimizde ve bütün evrende karşıt uçlardan ayrı olarak etkili olan bir başka kuvvet daha vardır. Bu üç kuvvet kanunudur. Bu noktada ortalama kanunların, istatistiksel kanunların yalnızca iki kuvvetin etkili olduğu fikrine dayandığına lütfen dikkat ediniz. Çalışma daha bir basit hale indirgeyecek iki nihai kanundan birinin üç kuvvet kanunu olduğunu söyler. Her şeyde üç kuvvet etkilidir. Atomun küçücük yapısında aktif ve pasif kuvvetler, pozitif ve negatif yükler bulunur. Ama çalışmanın bakış açısından bakıldığında karşıt oldukları ve sürekli savaştıkları için kendi başlarına hiçbir şey üretemeyen iki ilkel kaotik karşıt kuvveti oluşturan ve düzenleyen bir düzenleyici kuvvet olarak bir üçüncü kuvvet vardır. Kavranması çok zor olan bu üçüncü kuvvet hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. İlk olarak çalışmanın kendisi bir üçüncü kuvvettir ama yalnızca kabul edildiğinde ve hissedildiğinde böyledir. Onun gücü aktif kişiliği pasif kılmak ve pasif olan gelişmemiş özü aktif kılmak içindir. Bir başka deyişle varlığımızın iki parçasının işaretini değiştirmeyi amaçlar. Bu örnekten yola çıkarak sabit şeylerin ilişkisinin üçüncü kuvvet tarafından tıpkı hayatta savaşın olayları farklılaştırması gibi farklılaştırabileceğini görebilirsiniz. Her şey altüst olur. Hayattaki olaylar üçüncü kuvvettir ama kişiliği aktif, özü pasif kılarlar.
Çalışma ise bir içsel olaylar dizisi olarak bu hayata dayalı ilişkiyi değiştirir. Yani bizi esas olarak yeni bir ruh ve yeni bir görüş aracılığıyla farklılaştırır. Elbette ki hayatın olgularından yola çıkarak ruhsal hayatı bu anlamda kavrayamazsınız. Çalışmanın bakış açısından zihni ve düşüncesi bütünüyle duyularının kanıtına dayanan bir insan yanlış beyne sahiptir. Hayatın ruhu, yani hayatın üçüncü kuvveti, çalışmanın ruhundan farklıdır. Ama hayatın ruhu, yani aktif ve pasif, pozitif ve negatif gibi bağdaştırılamaz, sarkaç kuvvetlerinin kullanılmasına sebep olan düzenleyici ilke, atomlar, moleküller veya hücreler şeklinde düzenlenmiş maddeyi oluşturur ve bunu istatistiksel yaklaşımla ele alınamayacak bir temelde yapar. Fizikçi Schrödinger'in okumanızı önerdiğim kitabında işaret ettiği gibi hücre, özellikle de tohum hücresi buna bir örnektir. Schrödinger hayatta ister atomlar, ister insanlar olsun, milyonlarca parçacığın ortalama davranışından, çıkarsanabilecek olanlardan farklı kanunların bulunduğunu kabul etmeye isteklidir. Düzenleyici ruhla ilgilenen ve hiçbir zaman istatistikten yararlanmayan en eski ezoterik yazılarda, canın, psikolojik olarak ifade etmek gerekirse insandaki düzenleyici ilkenin bedene inişi sırasında madde tarafından neredeyse yiyip bitirildiği söylenir. Ezoterik simyacılar, sözde altın arayıcılarından bahsetmiyorum, içimizde saklı bu hapsolmuş düzenleyici kuvveti cıva olarak adlandırmıştır. Bulunması halinde bunun kurşunu altına dönüştürebileceğini söylemişlerdir. Çalışmada bu düzenleyici prensip bazen gömülmüş vicdan ya da gerçek vicdan olarak adlandırılır. Bu başkaları tarafından bize söylenen şeyleri ve dışarıdan öğrendiklerimizi takip ederek edinilmiş vicdandan farklıdır. İster bedensel, ister psikolojik olsun, yaratılıştaki düzenleyici güç her şeyde mevcuttur. Bu üçüncü kuvvettir ve birbirini izleyen ayrışma aşamaları sayesinde üstüne yerleşmiş olduğu şeyden farklı bir şey inşa etmeyi amaçlar. Böylece bizim durumumuzda içimizdeki daha ince maddeler daha ağır, daha kaotik durumdaki düzenlenmemiş maddelerden aşama aşama özgürleşir. Bu her şeyin ya da daha iyi bir ifadeyle tek başlarına yaratamayan ve kaosa benzeyen karşıt kuvvetlerin evrimleşmesini, maddeyi oluşturan aktif ve pasif kuvvetler arasında yeni ve daha iyi birleşimler ve ilişkiler bulmayı amaçlayan üçüncü kuvvettir. Maddesel kaosa gömülmüş olan ve daima bundan yeni bir şeyler yaratmak ve er geç kendini özgürleştirmek için çalışan düzenleyici ruh, Düzenleyici üçüncü kuvvet hemen önümüzde duran ama görmediğimiz, göremediğimiz şeydir. Bir kişiye çalışmada olduğu gibi yeni fikirler, üçüncü kuvvetin yeni bir formu verilebilir. Yeteneğini yeryüzüne gömen insanı hatırlıyor musunuz? Çalışmanın ruhu dokunabileceğiniz ya da tutabileceğiniz bir şey değildir. Ruhun herhangi bir formu da değildir. Bir askeri alaydaki birlik ruhu görebileceğiniz bir şey midir? Gerçektir ve görünmezdir. Talent meselesinde bazılarının kendilerine sunulan ruhtan daha çok şey çıkardıklarını hatırlarsınız. Biri de hiçbir şey yapmadı. Kendine sunulan ruhu yeryüzüne gömdü. Adam her birinin yeteneğine göre birine 5, birine 2, birine de 1 talant vererek yola çıktı. 5 talant alan hemen gidip bu parayı işletti ve 5 talant daha kazandı. 2 talant alan da 2 talant daha kazandı. 1 talant alan ise gidip toprağı kazdı ve efendinin parasını sakladı. Uzun zaman sonra bu kölelerin efendisi döndü. Onlarla hesaplaşmaya oturdu. 5 talent alan gelip 5 talent daha getirdi. Efendimiz dedi, bana 5 talent emanet etmiştin, bak 5 talent daha kazandım. Efendisi ona aferin, iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına geçireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. 2 talent alan da geldi. Efendimiz dedi, bana 2 talent emanet etmiştin. Bak 2 talent daha kazandım. Efendisi ona aferin, iyi ve güvenilir köle dedi. Sen küçük işlerde güvenilir olduğunu gösterdin. Ben de seni büyük işlerin başına getireceğim. Gel efendinin şenliğine katıl. Sonra bir talent alan geldi. Efendimiz dedi, senin sert bir adam olduğunu biliyordum. Ekmediğin yerden biçer, harman savurmadığın yerden devşirirsin. Bu nedenle korktum. Gidip senin verdiğin talentı toprağa gömdüm. İşte al paranı. Efendisi ona şu karşılığı verdi. Kötü ve tembel köle. Ekmediğim yerden biçtiğimi, harman savurmadığım yerden devşirdiğimi bildiğine göre paramı faize vermeliydin. Ben de geldiğimde onu faiziyle geri alırdım. Haydi elindeki talentı alın. 10 talentı olana verin. Çünkü kimde varsa ona daha çok verilecek ve o bolluk içinde olacak. Ama kimde yoksa kendisinde olan da elinden alınacak. Şu yararsız köleyi dışarıya, karanlığa atın. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır.